Daha güzel olsun günleri, bütün vakitleri ve bütün ilişkileri.
İnşallah.
Hepsi güzel olsun. Türker'cim, ben sana hiç iltifat etmeden bir şey söyleyeceğim. Bir gerçeği.
Etme hocam, boş ver.
He?
Etme, iltifat etme.
Etmeden bir şey diyeceğim.
Etme ne olur.
<laughs> Yani Allah'ın nuruyla bakıyorsun, onun nuruyla konuşuyorsun gibi.
Utandırma beni. Ya yok hocam, utandırma beni.
O kadar kaliteli buluyorum senin şu getirdiğin çözüm arayışlarını.
Yok, eyvallah. Eyvallah. Ben de sizi öyle buluyorum hocam.
Samimi, gerçekten kalbinden o akıyor bana. O samimiyeti okuyorum.
Eyvallah, eyvallah. Yok sen beni utandırma yeter hocam sadece.
Yo yo, bir gerçeği ilan ettim. Sadece bu. Şimdi bu ne dediniz?
<laughs> İlişkilerin tamiri.
İlişkileri tamir mi edelim?
Evet.
<laughs> Belki de bu çağın en sıkıntılı hastalıklarından biri. İlişkiler. Ticaretteki ortaklar arasındaki ilişkiler. Yine ticaretteki müşteri satıcı arasındaki ilişkiler. Eşler arasındaki ilişkiler. Birbirini sevenler arasındaki ilişkiler. Ana baba çocuklar arasında ebeveyn ilişkileri. Yani aslında çok hayati bir konuya girmişiz.
Sosyal medyada iyice bu işi hocam bitirdi. Yani olanı da yok etti.
Aynen. Esir aldı, teslim aldı.
Evet, evet.
Kaç yaşında teslim aldı? 1 yaşında. <laughs> Elektronik bakıcıyı garip yavrucuğun eline verdiler.
Doğru. Doğru.
Kendi aralarındaki anne yavru ilişkisi bitti.
Bitti.
Kendi ipini çekti, pimini çekti aslında. Sayın annelere biz gene çocuğuyla ilgilensin <laughs> diyoruz.
Evet. Ufak bir tavsiye.
Elektronik bak. <laughs> Evet. Çok. Çünkü o yavrucuğun onun duygusuna çok ihtiyacı var. O kalbin beslenmesi gerekiyor. Şimdi bir meşhur bir ayetten başlayacağım. Sonraki iki tanesi müthiş direkt damardan ilişki tamirinde kullanılacak. Bütün ilişkisinde sıkıntı çekenler, evliliklerinde psikolojilerinin bozulduğunu hissedenler çok bu programı 2 defa, 3 defa izlesinler. Buradaki vereceğimiz 3 tane şifreyi de kaydetsinler. Cebine de yazsın, telefonuna da yazsın, kalbine de kaydetsin ve ezberlesin. O kadar hayati bir ilaç.
Aslında ilişkilerin şifalandırılması, ruhsalın şifalandırılması bu programda olmuş olacak.
Bir de asıl söylemediğimiz bir ilişki var.
Allah'la olan.
Allah'la ilişkiler.
Evet, çok güzel.
Harikasın.
Güzel. Ben seni tebrik ediyorum hocam. Biz her program birbirimizi tebrik ediyoruz.
<laughs> Ama hakikaten tebriklik şeyler konuşuyoruz.
<laughs> Eyvallah hocam.
Allah razı olsun. Birincisi Taha suresindeki meşhur 39 numaramız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve elgaytü aleyke muhabbeten minni ve letusna ala ayni. Bu geldiği anda o kalpte karanlık, maranlık, bataklık hiçbir şey kalamıyor. Müthiş bir ilaç, kalp ilacı, kalp ihyasındaki bir numaralı merhem diyebiliriz, ilaç derman diyebiliriz, enerji kapsülü. Bu ayetin enerjisi yüklendiği anda o kalp artık ihya olma yoluna çıkmıştır. O anlamı müthiş.
Anlamı ne hocam?
Biz onun kalbine Kalbine kendi katımızdan sevgimizi, muhabbetimizi akıttık diyor. Katımızdan diyor. Daha ne olsun ya o kalbe.
Daha ne olsun?
Yani bunu diyene Allah'ın sevgi ve muhabbeti yağmur gibi, sel gibi doğrudan Allah'tan gelen bir muhabbet. Bakın tüketici, tükenici yeryüzü sevgileri, muhabbetleri değil. Bir sonsuzluk muhabbeti akıyor. Hani sonsuz nur diyoruz ya, bu da sonsuz sevgi. Müthiş bir şey.
Sonsuz sevgi akar aslında yani.
Aynen. Ben kendi katımdan, benden diyor. Bu yani böyle bir ikram. Harika bir şey. Bu ayeti var ya, başucu yastık yapmak lazım. Kalp yapmak lazım. Kalbimizi devamlı bundan şarj etmek lazım. Sevgi, muhabbet ve kalp ve gönül çekimi frekanslarında kalp ve beyin gelişimini, bu beyni de besliyor. Şimdi kalp ihya olunca kalp nöronları, nörovitler, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur diyor ya. Burada da en iyi ilacı aldı. Duble duble vitaminini aldı. Mineral, element ne varsa yükledik. Sonsuzluk ilaçlarını. O kalp hem ölümsüz oluyor hem de beyne de hükmediyor. Bütün azaları da onları da iyileştirmeye başlıyor. Güneşin gezegenlerini çekip bak etrafında döndürmesi gibi bir manyetik alan oluşturur.
Oh.
Yani insan onu bunu devam ders gibi çeken bir güneş can kılığında bir güneş olur. Etrafındakiler de gezegenleri gibi döner.
Aslında günümüz Türkçesiyle hani bunu şöyle diyorlar.
Tabi ona.
Aura dediğiniz şey oluşur. Hani insan öyle bir aurası var ki diyorlar herkes etrafında.
Ha.
Tam bu galiba.
Auranın kralı, gerçeği. O bir auralara her şey karışık ama enerji kimlik kontrolü olmadığı için o sistemlerde, o bilgilerde bu enerji kimlik kontrolünü de yaptığı için ve orada sansür yapıyor. Karanlık buraya giremezsin diyor. Karanlığa sansür. Şeytana sansür. Set çekiyor. Bu sevgiyi verirken sahte sevgiler oraya giremiyor. Aldatıcı maskeli sevgililer buraya müdahale de edemiyorlar. Gönüller sanki bağımlı oluyor. Ama Allah aşkıyla. Hani baktığında Allah'ı hissedersen diyor, onu doğru bir insandır diyor ya, hadisler var öyle. Düşmanlık kalkıyor. Dargın kalplerin barıştırılması için de bu kullanılabilir. Dargın kalpler. Anneyle çocuk, çocuk, baba filan. Eşler arasındaki sıkıntı. Bu ayetteki enerji ile Firavun Musa'yı kendi eliyle sarayında severek besledi ve büyüttü. Firavun.
Ha.
Ona işte akan ayet bu. O 7 yaşına kadar sarayında besledi. Hem öldürmesi gerekiyordu ya. Net bilgi. O sene doğan çocuk öldürecek seni, saltanatına son verecek. Firavun dediler, Efendimiz dediler. O da hepsini kesti biçti ya. Bir tek bunu kendi sarayını beslemek üzere himayesine de aldı.
Neyle? İşte bu ayetin gücüyle. Şimdi 2 ve 3 müthiş bir şey.
Bu ayet çok iyiymiş yalnız.
Müthiş. En büyük ilişkiler değil mi? Her şey ilişki işte ya. Allah'la ilişkiyi de tamir ediyor, düzeltiyor. İmanı artırıyor. İmanı, Allah muhabbetini.
Allah'la olan muhabbeti arttırıyor. Yani herhalde bu günümüzde en çok istediğimiz şey de bu hocam ya.
Aynen.
Tamam biz ilişkiler diye girdik ama Allah'la olan muhabbet kesildiği için insanlarla olan ilişkiler bozuldu.
Harikasın. Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Siz de hocam.
Şimdi geçiyoruz. Mümtehine 7 numara. İkinci bombamız bu. Karanlıklara atılmış bomba tabii ki bu.
Hı hı.
Karanlıkları yok eden, yerle bir eden bir bomba. Mümtehine 7. Asallahu en yec'ale beynekum ve beynellezine adeytum minhum meveddeh. Vallahu kadir, vallahu gafurur rahim.
Hı.
Umulur ki diyor Allah. Allah'ın umulur kisi yani kesin bilgi ama Allah'ın bir yaratım tevazusu var. Bu müthiş bir şey. Hani başka bir ayette benim çok sevdiğim bir ayet vardı. Biz hep dostlarımız, arkadaşlarımız onu tavsiye ediyoruz. Muhammed 7'ye insiye olun. İnsanlara uyumlanmayın, Kur'an'a uyumlanın diyoruz ya. O Muhammed 7'de ne diyordu? Kim Allah'a yardım ederse Allah onu yar ve yardımcısıdır. Ayaklarını kaydırmaz.
Of.
Ayaklarını sabit kılar.
Çok güzel.
Müthiş bir şey. Burada da orada Allah'ın, hani ben meallere bakıyorum. Kim Allah'ın dinine diyenler var, davasına. Hayır. Direkt doğrudan diyor, hiçbir kelime ekleme. Tam karşılığı kim Allah'a yardım ederse. Bakın bizim birbirimize yardım etmemizi Allah kendine yardım sayıyor. Ne müthiş bir incelik. Yok böyle bir şey. Şimdi burada da umulur ki Allah sizinle onlardan düşmanlaştıklarınız arasında bir dostluk meydana getirir. Bakın doğrudan doğruya. Bunu okuduğumuz zaman buradaki enerji, buradaki frekans, buradaki aura dostluğa çeviriyor. O kötü enerjiyi dostluğa. Allah gücü yetendir. Bak sonucunu da nasıl bağlıyor. Ve Allah buna gücü yeter diyor. Ve Allah çok bağışlayandır. Onun içinde hatalarını şu bu. Onları da bağışlar diyor. Ve merhamet edendir diyor. Yani burada birisi kötü olur, haksız olur, haklı olur filan hikayelerini de Allah siliyor, temizliyor, iyileştiriyor. İlişki tamiri de var burada. Dostluk. Dostluk yazılım olarak beyin bilgisayarına değil sadece kalp bilgisayarına, artık o kin, kötü duygular, düşünceler olanlara dostluk yazılımı yükleniyor. Artık onlar da geri dönülmez dost oluyorlar. İlişki tamiri, bağışlama var, gücü yetmek var, merhamet var. Bu okundukça düşmanlar, kötü niyetlilerin hepsi dost olmaya başlar. Küsleri barıştırmak için de kullanılabilir bu enerji. Kalbe çok güçlü muhabbet programı yükler. Güneş gibi çekim alanı oluşturur. Güç, kuvvet, enerji artar. Beyindeki işgalci kin, öfke, düşmanlık ve benzeri yazılımlar silinir. Ruhsal hastalıklara bile şifa olur.
Çok iyi.
İkinci bomba buydu. Üçüncü ilişki
Üçüncü bomba.
ilişki tamir bombası. Birleşim, muhabbet, kalp kaynaşması diyorum ben buna. Birleşim, muhabbet ve kalp kaynaşması. Enfal 63. Ve ellefe beyne kulubihim le ve enfakte ma fil ardı cemiyan ma ellefte beyn Ma ellefte beyne kulubihim velakinnallâhe ellefe beynehum innehu azizun hakim. Müminlerin kalplerini birbirine o ısındırdı. Müminlerin kalplerini birbirine o ısındırdı. Yoksa yeryüzünde ne varsa sen hepsini harcasaydın yine de onların kalplerini ısındıramazdın.
Hmm.
Lakin Allah kalplerini kaynaştırdı. Muhakkak ki o her şeye hakimdir. Azizdir, hakimdir. Tamir bu kadar olur. Yani hiç eksik bir şey, hiçbir şey bırakmamış. Bir daha müminlerin kalplerini birbirine o ısındırdı. Yoksa yeryüzünde ne varsa hepsini harcasaydın, bir de yeryüzünde meydan okuyor. Hepsini de harcasaydın yine de onların kalplerini böylesine ısındıramazdın. Lakin Allah kalplerini kaynaştırdı. Bir de burada kalplerin kaynaşması bile varmış. Muhakkak ki o azizdir, hakim. Kalplerin kaynaştırmasından ben şöyle bir atasözü değişikliği yapmıştım. Sohbetlerde anlatıyorum. Hep kalp kalbe karşı diyorlar ya. Ben de diyorum ki niye karşı karşıya olsun? Kalp kalbin içinde olsun diyorum. Atasözünü değiştirdim. Bundan sonra kalp kalbin içinde diyoruz.
Güzel. Evet, kalp kalbin içinde.
Hatta orada şiirsel bir şey diyordum. Kalp kalbin içindeyse zaman durur, kalp durmaz. Yine kalp kalbin içindeyse eğer sonsuz bir adım, Kevser bir içim, ruh bir hiçim, aşksa ölümsüzlüğü seçimdir.
Vay.